Baksana ağzına, yerim ben seni.
Sen doğdun mu sen?
Kendileri kırkıncı evlilik yıl dönümlerinde bizim misafirimiz oldular. Melek Yıldoğuş hanımefendi ve eşi Muhtar Yıldoğuş beyefendiyi kutlar. Kendilerine nice mutlu yıllar dileriz.
Aramızda İdlib Gazisi Sayın Yusuf Taha Hanözü birlikte beraber bizlerle birlikte efendim. Aynı zamanda bugün doğum günü. Türk Hava Yolları ailesi adına. Bizlerle olduğu için Size.
Nice mutlu yıllara. Barış Pınarı Harekatı'ndaki tüm Mehmetçiklere Türk Hava Yolları olarak selamımızı gönderiyoruz.
Günaydın, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Kızım, sen uzat ellerini.
Ateşini ölçeceğim, olur mu? Tamam mı? Ateşini ölçeceğim.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Ya.